Ice cream, bring that ice, boy.
Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes, yeah, all your dreams gon' die. Word, same old day with the same old flow, with the same.
Merhaba arkadaşlar, Kardeşler Konseyi'nden ben Ali Taha. Bu arada F6'ya basıp başlatınca dil menüsü çıktı. Bugün yine bir sunucunun incelenmesi, tanıtımı ve eleştirisi olacak. Bakalım bu sunucu kimin sunucusu? Önce bir taba basalım. 8 Roleplay 2 gün önce açılmış, yani bugünle birlikte 2 gün yapıyor, aynen doğru. 41 oyuncusu var. Şu an saate bakıyorum. Saat 16'yı 52 geçiyor. Yani 5'e 8 dakika var. 41 kişi var. Kaç yetkili var? 5, 6, 7 yetkili Dati'de ve raporlarla muhtemelen ilgileniyorlar. Bu sunucuda ben video çekerken, yani diğer sunucular da için geçerli arkadaşlar. Video çekerken FPS düşebiliyor. Bunun sebebi benim çektiğim program ve bilgisayarım. Sunucularla alakalı yok. Ben bu sunucularda oynarken FPS'im gayet güzel oluyor. Yani bu sunucu tanıtımlarında çektiğim sunuculardan bahsediyorum. Bugün yanımızda kimler var? Şu anda onların yanına gidiyorum ve onlara <laughs> bazı sorular soracağım. Kendileri de heyecanlılar. Şöyle yine iniş yapamadık. Evet, indik. Şöyle bakalım kimler var. A8 sunucu kurucusu, sahibi, reis, şef var. Sunucu yöneticisi Reds var ve takım lideri Berk var. Selamun aleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bana sunucudan bahsedeceksiniz de ondan önce şunu söyleyeyim. Gerçekten iyi bir kitleye sahipsiniz ve şu an gördüğüm kadarıyla rollerin güzel döndüğü bir sunucu. Yani etrafta birkaç dolanıp rol yapan insanları izlemekle gördüğüm kadarıyla. İlk önce sorulardan şuradan başlamak isterim. Ben şef 5-6 arkadaşımla geldim bu sunucuya.
Evet.
İllegal yapacağım. Bana ne gibi bir imkan tanırsın? Baron sistemi nasıl? Sefir falan filan, yani bana ne gibi bir imkan tanırsın? Bundan sana zahmet bahsedersen.
Birlik yardımlarımız Discord adresimizde var zaten. Onu açıklama kısmına koyarsın muhtemelen.
Hı hı.
Hani 5 kişilik 5 ila 9 arasındaki birliklere 2 tane Audi Q7, bir tane de ev veriyoruz. 50 ve 100K arasında. Bunların yanı sıra hani illegal yapılanmada rol paslarımız oluyor. Bu rol pasları içerisinde siz para kazanma konusunda hani oyuncularımızı sistem mesleklerine bağlamak istemiyoruz açıkçası. Ve rol pasları içerisinde size kendi ekibimizden oluşturmuş olduğumuz kadroyla birlikte bir kurgu üzerinden giderek sizin para kazanmanızı, hani IC şekilde görevler vererek para kazanmanızı sağlıyoruz. Rol pasları bu şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Baron olarak da hani sunucuda ben açıkçası AK-47 ile gezilmesine, MP5 ile ya da hafif makineli silahlarla gezilmesine karşıyım.
Hı hı.
Ve bu sunucu açıldıktan hani bir ay boyunca sadece sevkiyatlarda Deagle ve Colt getirilecek. Sunucuda DM olaylarını önlemeye çalışacağız. Hani sunucuda oynamak isteyen oyuncu, ben bu sunucuda hani rol yapmak isteyen oyuncular bu sunucuda oynayabilirler. Hani rol paslarımızla sunucuyu aktif tutmaya çalışacağız. İlerleyen zamanlarda hani sistem olarak da daha çok geliştireceğiz. Tasarımlarımız olsun, sunucu içerisinde yapacağımız etkinlikler olsun. Hani bunlarla övünebiliriz. Gelip görebilir isteyen kişiler.
Anladım. Anladım. Eleştirmek olacak olursak eğer bu konuyu, şimdi normalde çoğu genel sunucudan bahsederek söylüyorum bunları. İllegal ve legal birlikler veya şahıslar para kasmak istediklerinde mesleklere yöneliyorlardı ve o meslekler de bir süre sonra can sıkıyordu. Adam 100K'lık bir arabanın hayalini kuruyor. Lakin onu yapması için 5 gün yani sürekli işte 3 saat 4 saat para kasması gerekiyor. Ya adam nerede rol yapacak? Lakin senin dediğin olay anladığım kadarıyla şu. Adama görev vereceğiz illegal birliklere. Görevi yapacaklar ve biz onun karşılığında para vereceğiz. IC para. Böylelikle hem rol yapmış olacaklar hem para kazanmış olacaklar. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Şef bana yönetim kadrondan, yetkili kadrondan biraz bahseder misin? Yani ben rapor attığımda bana bakıyorlar mı? Ne kadar hızla bakıyorlar? İlgileniyorlar mı?
Şimdi yönetim kadrosu ve yetkili kadromuzdan bahsedecek olursak biz hani ben bu platformda 2 yıllık bir sürede varım. Hani roleplay'de.
Hı hı.
Osman'ın bir 4-5 senelik var. Hani bu süre boyunca biz birçok sunucuda üst düzey yetkili olduk. Normal yetkili olduk. Gerektiği zaman rehberlik et ve ekip arkadaşlarımız da, biz zaten EĞİT ekibinin bir üyesiyiz.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımızın da bu konuda tecrübeleri ve deneyimleri var. Biz oyuncularla birlikte daha çok iletişim kurarak anlaşmayı, hani oyuncular arasındaki problemleri iletişim kurarak halletmeye yönelik çalışıyoruz. Hani başka sunucularda bir sorun yaşandığı takdirde işte rolü derleyip gönderiyorlar hani sürekli. Biz ama bu rollerin derlenmemesi için yetkili kadromuza rollerde hani yetkili kadromuzu rollerin içerisinde bulundurmaya çalışıyoruz. Hani bu yetkili kadromuzu da illegal olaraktan bazı birliklere yönlendiriyoruz. Hani <clears throat> rehberlik etmesi adına atıyorum sen bir bizim sunucumuzda bir birlik kurdun.
Hı hı.
Benim atıyorum Osman, ben ve Berat. Ben bu birlikleri dağıtıyorum ve koç, hani koç diyebiliriz hani öğrenim zamanında hani belli üye, hani belli kişileri, belli öğrencileri belli hocalar yakından takip eder.
Hı hı.
Biz de ekibimizdeki yetkililerimizi yakından takip etmeleri için birimler diyorum, faction'lara yönlendireceğiz ve bu şekilde yapacağız.
Hı hı. Anladım şef.
Şimdi açıkçası bu konuyu eleştirmek olacak olursak sistemsel olarak güzel düşünülmüş bir şey. Yani roller açısından ki roleplay sunucularında benim için önemli olan şu. Ben birçok roleplay sunucusunda oynadım. Yaklaşık 6 yıldırlı, yani aralıksız demeyeyim de işte 3 ay ara vermiş olabilirim, 5 ay. Ama 6 yıllık hani işte oynayıp bırakmışım, oynayıp bırakmışım, sunucu değiştirmişim veya sunucu kapanmış. O tecrübelerden dayanarak söylüyorum ki sistem gerçekten çok güzel ve roleplay sunucusunda en önemli şey illegal birliklerin rolleridir. Çünkü bunlar legal birliklerin durumlarını etkiler. Peki şef, legal işler hakkında, legal birlikler hakkında <clears throat> birazcık bilgi verebilir misin bana?
Legal birlikler hani kendi şahsi oluşturacağınız birlikler ayrı, hani devletin birlikleri ayrı. TRT birliğini hani aktif şekilde tutuyoruz zaten.
Hı hı.
Discord'da zaten haber tasarımları falan görülebilir katılındığı zaman.
Hı hı.
Legal olaraktan hani bir holding açabilirsiniz, kafe oluşturabilirsiniz. Bu tarz yerlerde hani bir galeri kurabilirsiniz ya da bir emlak şirketi kurabilirsiniz. Bu tarz yerlere atıyorum bir emlakçı açacaksınız. Burada size normalde açtığımız interior atıyorum 100 bin lira.
Hı.
O emlakçı arkadaşımıza kar edebileceği miktarda 50 milyar ya da 80 bin gibi bir miktarda açabiliriz. Hani hem rollerinde para kazanabilsin hem de bir yerlere varabilsin yani.
Anladım. Yani şey diyorsun, imkanda tanıyoruz diyorsun legal oyuncuları aynı zamanda.
Aynen.
Peki şef, şunu sormak istiyorum. Hatta bunu Berk'e soracağım. Berk bildiğim kadarıyla kendisi PD'yi yönetiyor. Doğru mudur Berk?
Doğru.
PD'nin bana sisteminden biraz bahseder misin? PD rolleri hakkında, yani polis olmak isteyen kişiler hakkında.
Polis olmak isteyen kişiler Discord'da açtığımız polis departmanı alımı, İstanbul Emniyet Müdürlüğü alımı şu anda açtık. Daha doğrusu bugün kapandı.
Hı hı.
Arkadaşlarımızı OC ve IC bir mülakat alıyoruz. Ondan sonra da polis departmanına ekliyoruz. Şu anda sunucu yeni açıldığı için iki birim var. Asayiş ve trafik.
Hı hı.
Sunucu ilerlediği zaman oyuncu sayısı arttığı zaman veyahut da illegal faaliyetler olursa ya da sunucunun gidişatına göre değişen faaliyetler sonucunda birim açılabilir.
Hı hı.
Yunus, polis özel harekat gibi, çevik kuvvet vesaire.
Şu an ben TAP'tan bakıyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde 8 kişi aktif, doğru mu?
Aynen.
Heh.
Doğru.
PD de aktif ve bu illegal rolleri de güzel yönde etkileyecek bir şey. Çünkü illegallerin sürekli illegallerle ilişkisinden ziyade legal birliklerle de her de en önemli legal birlik olarak ben PD'yi görüyorum. Bunların arasındaki roller çok önemli.
Aynen.
Şunu söyleyeceğim başka bir soru olarak. Şef, ben sunucuya girdim. Kurucuya ulaşmak istiyorum. Herhangi bir projem var veya yetkili olmak istiyorum veya bir konuda size yardımcı olmak istiyorum veya bir konuda yardım talep etmek istiyorum. Yönetim kadrosuyla değil, yetkili kadrosuyla değil, direkt kurucuyla görüşmek istiyorum. Ben sana kolaylıkla ulaşabiliyor muyum?
Sunucuya katılan arkadaşlar Discord üzerinden bana rahatlıkla ulaşabilirler.
Hı hı,
Zaten hani benim prensip meselesi, ben özel mesajlarımı hiçbir zaman kapatmam ve olabildiğince cevaplamaya çalışırım.
hı hı,
Yani istedikleri şekilde ulaşabilirler bana. Zaten geldikleri zaman kendileri bizzat görebilirler. Her türlü desteği, yardım, hani rol olaraktan yardım istiyorlarsa altyapısını sağlamaya çalışırız.
hı hı.
Hani bir rol için atıyorum bir sistem gerekir. O sistemi bile getirebiliriz yani. Hani bu şekilde ulaşabilirler. Ya da diğer yetkili arkadaşlarımıza da özel aracılığıyla, hani özel mesaj aracılığıyla ulaşabilirler. Sesli olarak da görüşebilirler benimle. Sorun değil yani.
Anladım. Peki şunu sormak istiyorum. Ben 5-6 arkadaşımla birlikte geldim. Bir legal birlikle çatıştık ve arada bir rol hatası oluştu. Bu rol hatasında <clears throat> Bu rol hatasında yetkili desteğe sizi çağırdılar ve sizler ne gibi bir yol izliyorsunuz?
Şimdi şu şekilde, illegal birlikler rol yapacakları zaman yetkililere rapor açarlar ve yetkililer yetkili rolü izler.
Hı hı,
Yetkili gözetim altında olacağı için yetkili rolü editleyebilir. Hani belli bir yerden kesebilir ya da hani geriye sardırabilir. O şekilde anlaşmaya vardırmaya çalışırız. Rol tamamen bölündü. Hani OS olarak tamamen bölündü. Bu durumda da hani ara yolu bulmaya çalışırız. Gerekli kanıtlar alındıktan sonra hani gerekli işlemler yapılır. Hani yok şu adamın çok fazla adamı var, hani atıyorum 10 kişilik bir ekibi var. Bana böyle böyle olursa ben sunucuyu bırakırım. Hani bırakıp gitsinler. Hani bizim için önemli değil. Zaten bizim kendi ekibimiz 20 kişilik bir ekibimiz var. Gerekirse kendi ekibimizle birlikte roller çevirebiliriz.
anladım.
Bize rol yapmak isteyen insanlar lazım. Hani gelip DM yapacak insanlarla işimiz yok.
Hı hı.
Onların da bizle işi olmasın.
Yani anladığım kadarıyla şunu diyorsun. Biz hak yemeyiz. Adam akıllı hani bizim için sayı ve onların namı şuyu buyu önemli değil. Bizim için hani karşıdaki adamın Hakkı önemli. Hani onun hakkı yenilmişse onların bu sunucuda kalması veya gitmesi bizim için hiçbir şey değiştirmez diyorsun. Doğru mu anlamışım?
Evet. Yani onun yanında şöyle bir şey de var. Benim hani koç olarak yerleştirdiğim hani eğitmen mi diyeyim artık hani atıyorum benim sorumluluğum altında olan birkaç birlik olacak ve bu birliğin bir problemi olduğu zaman gelip bana ulaşacak.
Hı hı.
O birlik problemini bana anlattığı zaman atıyorum Berat'ın sorumluluğu altında olan birliklerle sorun yaşamış. Ben Berat'a soracağım bunu. Hani Berat'la iletişim o şekilde halledeceğiz. Zaten biz sürekli olarak oyuncularla yani illegal birliklerle daha doğrusu etkileşim, iletişim halinde olacağız ve sürekli hani Discord'lar olsun kendi Discord sunucularına gidip orada işte sesli olarak hani en az günlük bir saat bir vakit geçireceğiz onlarla birlikte. Bu şekilde hem samimiyetimiz artacak hem de bizle yakın oldukları zaman kural ihlalleri yapmayacaklarını ümit ediyoruz.
Hı hı.
Ki zaten hani rol bilmiyorsa da biz orada onlara rehberlik ederiz. Bildiğimiz şeyleri onlara öğretiriz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sunucuyu genel olarak eleştirecek olursak, bu arada bir donate helikopterine de bindim, bir turlayacağım. Sonrasında size donate araçları da göstereceğim ama ondan öncesinde şunu söylemek isterim ki benim anladığım kadarıyla illegal birliklere görevler vererek illegal rol çevirmeye çalışıyorlar. Ve bu aslında illegal rolü seven işte mafya, çete, gang, ne bileyim illegal, alttan illegallik yapıp üstten de legal gözükmeye çalışan çeteler için veya aileler için güzel bir şey. Ya şu anda sanayiye de geldim. Şöyle helikopterle bakacak olursak her sanayinin bir çekici falan var. Hatta rol de dönüyor. Yani gayet güzel, hoş arkadaşlar. Açıkçası şunu söylemek gerekirse sunucu gayet güzel. Aktif roller dönüyor. Sunucuda şu anda 41 kişi var. Muhtemelen her sunucuda olduğu gibi akşama doğru da yükselir, 50-60 civarında olacaktır. Adım kadar eminim. Sunucunun Discord adresini ve IP'sini açıklamada vereceğim. Hepinizi bu sunucuya da beklerim arkadaşlar. Onun dışında şunu söylemek isterim ki birazcık kanal hakkında konuşayım. Kanalımızda şu an Minecraft Survival videosunun devamı ve aynı zamanda Outlast'ta Burak devam ettirecek. O iki seri bitince benim seçmiş olduğum 2 adet roleplay sunucusunda senaryolu rol çekeceğim arkadaşlar. Hatırladığınız üzere bir sunucudan, eski bir sunucuda Ateş isimli karakteri oynuyordum. Ateş isimli karakterin rolleri çok güzeldi. Beğenmiştiniz. Ama ben o seviyeye gelebilmek için bayağı bir uğraş verdim. Yani tek başıma başlamıştım. Bu belirlemiş olduğum iki sunucuda da tek başıma başlayacağım. Tek başıma illegal istihbarat rolü şeklinde yaparak devam edeceğim. Bizi çok güzel roller, çok güzel heyecanlar, çok güzel aksiyonlar bekliyor olacak. Bu sunucuya da sizleri bekliyorum. Gerçekten çok güzel. Yani şu helikopterin şekline bakar mısınız? Efsane. Ve hani sabahtan beri tapta elim ve yetkililere bakıyorum. Hani ilgileniyorlar mı, ne yapıyorlar? O yetkili aktif oluyor, öbürü kapatıyor, öbürü aktif oluyor, öbürü kapatıyor. Anladığım kadarıyla gerçekten ilgilenen bir yetkili kadrosu var. Şimdi yavaştan donate araçlara gidelim mi? Gidelim yavaş yavaş, ağır ağır. Şöyle helikopteri düzeltelim. Helikopterimiz de şekil abi. Bir helikopterimiz var arkadaşlar. Bir helikopter alacağız ileride nasipse. Bakalım. Şöyle evet, donate araçları, low poly araçları hemen hemen diziyorlar. İlk öncelikle hepsini teker teker inceleyelim bakalım neler var, ne şeyler var. Aşağı doğru gitmeyelim. Evet, şu an çok farklı bir şey yaptım ve helikopterin el frenini çektim arkadaşlar. Ya ben müthişim yani. Yani görüyor musunuz? Ateş rampada helikopteri durduruyor ve kaymıyor bakın. Yani ateş o kadar güçlü ki fizik kurallarına aykırı ne varsa yapıyoruz. Evet, burada karşımızda 2018 model Mercedes-Benz CL G65 var. Berk yanımızdayken Berk'e soralım. Berk, bu araç donate araç mı?
Aynen, donate araç. Plakasına da yazdık zaten.
Ha, donate araç, okey.
Bu donate bakılması için, denenmek için falan.
Anladım. Gayet hızlı, güzel bir araca benziyor. Yani mafyaların aslında göz bebeği. Hele de bir Rus mafyası rolüne girmek isteyenler için bence çok güzel bir araç. Hiç şurada bir Passat mı, Jetta mı, ona benzer bir araç. Yanına gidince anlayacağız. Aa, Jetta, evet. 2015 model Volkswagen Jetta. Bu araç donate mi, low poly mi?
Bu low poly. Donate. Donate 1 de burada M5'imiz var. Öbürlerini çekeyim ben hemen.
Tabii. Ben diğerlerini incelerken sen onları da çekersin. 1993 model <coughs> BMW 740i var. Yani araç harbiden güzel duruyor. Böyle hani gang takılanlar için, mafya türünde olanlar için önü harbiden güzel. Bir FB'den bakmak istiyorum buna. Şuradan şöyle, of.
Harbi güzel duruyor yani. Ve benim en çok sevdiğim kategori Audi A4 2015 model. Peki bu araç donate mi low?
Bu da low poly. Bu yan buradakiler low poly. Burada bir dolmuş var. Onu Osman anlatsın.
Tabii. Şu Mercedes'e geçelim. Mercedes de herhalde low poly, doğru mudur?
Aynen öyle.
Hı hı, aynen.
Ha, ya gerçekten low poly'leriniz bile ne donate araçlardan farksız neredeyse. Evet, minibüsü Osman anlatsın. Osman, mikrofon sende.
Şimdi bu minibüsümüz aslında hem rol pası için hem de bizim bu meslek aracımız kendisi.
Ha,
Bu biliyorsun sendeki otobüs mesleği var.
evet, evet.
Biz bu otobüs mesleğini kaldırdık. Otobüsün yerine bu dolmuşu getirdik. Bir farklılık olması açısından. Çünkü hani çoğu serverda sen de biliyorsun ki genelde otobüs kullanıyorlar. Belediye otobüsü tarzında. Bize böyle gerçekçi böyle güzel bir mod bulduk. İşte içinde insanların yapıldığı vesaire. Hem de böyle gerçekçilik katması açısından hem de rollere faydalı olması açısından bu minibüsü getirdik.
Anladım. Gayet güzelmiş. Bu BVM sanırım Donate. Evet, Donate'miş.
Evet, bu aracımız.
2015 model gayet güzel bir makineye benziyor. Bunu bir test etmek istiyorum açıkçası. Hazır motorda çalışıyorken bir FB'den içine bakacağım. Oh my god. Yani harbi abi güzel araç yani. Hakkını vermişsiniz. Gerçekten Donate'in hakkını vermişsiniz. Donate fiyatlarınız ne kadar? Yani böyle 100 lira mı, 200 lira donate'ler mi, yoksa hani işte daha uygun fiyatlarda mı? Onlardan biraz bahseder misin?
Donate fiyatları şöyle. BMW VIP paketlerimiz var. 4 tane VIP paketi var. Önce araçları söyleyeyim. BMW M5 35 lira. Şu, Tofaş da var ama şu anda modu ekli değil. Modellemesinde hafif bir sıkıntı var.
Hı hı.
Dodge Challenger var 20 lira. Mustang 15 lira. Mercedes G65 o mafya aracı dediğin 50 lira. O videoda gelirken de kullanılan helikopter 60 lira. İstersen VIP paketlerin ben içeriğini söyleyeyim.
Tabii.
Şöyle. VIP 1'de VIP 1 25 lira, renkli isim PM açma kapama 10 saat, bir de iki silah kasası artı olarak da bir tane Donate Ford Mustang. VIP 2 35 lira, renkli isim PM açma kapama 25 saat, 5 silah kasası, bir tane Dodge Challenger, 3 araç ve mülk slotu, bir tane de özel kişisel plaka.
Hı hı.
VIP 3 50 lira, renkli isim PM açma kapama 40 saat, 7 silah kasası, bir tane Mercedes G65, 4 adet araba ve mülk slotu, 2 adet özel plaka, bir de varlık transfer hakkı.
Hı hı.
VIP 4 65 lira, renkli isim PM açma kapama 50 saat, 10 silah kasası, bir tane M5, 7 tane araç ve mülk slotu, 3 tane özel kişisel plaka, 2 tane de varlık transfer hakkı var VIP 4'te.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Videoyu sonlandıracağım. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Eklemek istediğiniz sizi izleyen oyuncular için.
Allah diyecek bir şey yok. Açıklama kısmında da Discord sunucusu ve sunucu IP'si var. Gelip görebilirler.
Hı hı.
Şefin bahsettiği gibi de illegallere düzenlenen rol pası ve görevler var.
Hı hı.
Polis alımları için de bana ulaşabilirler. Polis sistemlerimiz de güzel. Telsiz olsun, işte polis skinleri falan hepsi Türk rolüne uygun bir şekilde. Sunucu yazılı, sunucu zaten Türkçe hard roleplay yazılı. Bana ulaşabilirler polis alımları için. İllegal destek için de Red'le şefe ulaşabilirler.
Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Bu videoda benimle birlikte olup sunucunuzu tanıttığınız için size minnettarım. Arkadaşlar, sunucunun Discord adresini ve IP'sini aşağıya bırakıyorum. Ben bu sunucuda da oynayacağım aynı zamanda. Buradan böyle ufak bir spoiler vereyim. Sizleri de buraya bekliyorum. Bu arada şöyle bir taba basıp bir millet ismini görsün belki videoyu izlerken. Burada şu anda oynayan tüm oyunculara selam olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.